Özgürlük nedir sizce? Sabah alarm çaldığında o işe gitmek zorunda olmadığınızı bilmek mi? Çocuğunuz hastalandığında izin alabilir miyim diye düşünmeden onun yanında olabilmek mi? Yoksa hayal ettiğiniz bir hayatı başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kurabilmek mi? Ben bugün size birkaç kısa hikaye anlatmak istiyorum. İlk hikaye Elif'in. Elif sabah dokuz, akşam altı çalışan bir bankacı. E, giydiği kıyafetten konuştuğu kelimelere kadar her şey kurum kurallarına bağlı. Bir gün çocuğu okulda ateşleniyor ve müdürüne koşuyor. E, izin alabilir miyim diyor. Cevap çok net. Bugün yoğunuz diyor müdür. Elif masasının başında kalmış ama kalbi çocuğunun yanında. O gün Elif özgür olmadığını fark etmiş. İkinci hikaye Ahmet'in. Ahmet küçük bir şehirde yaşıyor. Hayalleri büyük ama maaşı sabit. Emekli babasına destek olmak, çocuğunu özel okulda okutmak istiyor ama zor diyor hep. Çünkü ne kadar çalışsa da önceden belirlenmiş bir tavan var gelirinde. O tavan hayallerini bastırıyor. Ahmet görünmeyen zincirlerle bağlı olduğunu hissediyor. Şimdi bir hikayemiz daha var. Bu hikaye Zeynep'in. Zeynep de bir zamanlar bu hikayelerdeki yani e, Ahmet'le Elif'in hikayesi gibi e, hikayeleri vardı. Ta ki bir karar alıncaya kadar. Kendi yolunu çizmeye karar vermiş. Önce cesaretini toplamış, sonra öğrenmeye başlamış. Bugün zamanını kendisi yönetiyor, gelirini kendi belirliyor ve en önemlisi çocuklarına özgür bir hayatın mümkün olabileceğini gösteriyor. Bu üç hikaye hepimize bir şeyler söylüyor. Özgürlük sadece zincirlerin olmaması değil, kendi hayatının direksiyonuna geçebilmek demişiz. İşte bu noktada farmasi gibi girişimcilik fırsatları devreye giriyor. Kendi zamanını yönetmek, kendi kazancını belirlemek ve en önemlisi kendi potansiyelini keşfetmek isteyen herkes için bir kapı aralıyor. Şimdi gelin bu kapının ardında neler var birlikte bakalım. Merhaba, ben Nurhak Bingol. Bugün size farmasinin girişimcilik dünyasındaki gücünü ve bu sistemin nasıl hayatları değiştirdiğini anlatmak için buradayım. Çünkü bu sadece bir satış işi değil. Bu özgürlük, liderlik ve potansiyelinizin zirvesine ulaşma fırsatıdır.
Biraz kendimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen altı yılında Kars'ta dünyaya geldim. Şu anda Antalya'da yaşıyorum. Çevre mühendisiyim. on yıldan fazla süredir e, doğrudan satış sektöründe tecrübe elde ettim. E, ulusal ve uluslararası birçok markada marka temsilciliği yaptım. E, daha önce yine esnaflık geçmişim de var. Farklı iş alanlarında çalışmışlığım da var. Şu anda hali hazırda bir kurumda da çalışıyorum aslında. E, ve arta kalan zamanlarımda da e, girişimcilikle ilgili konularla ilgileniyorum. Şu ana kadar on binden fazla kişilik takımlar kurup yönettim ve şu anda Farmasi distribütörüyüm. Aynı zamanda da Farmasi çatısı altında Farmasi Girişimcilik Akademisi'ni kurarak e, bundan sonra girişimcilere bir yol haritası çizme noktasında onlara mentörlük yapma kararı almış bulunmaktayım. Şimdi gelin biraz ekonomi konuşalım. Ee, biraz günlük yaşamımızdan bazı konulara dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bugünün ekonomisinde tek maaşla çalışmak, tek maaşa bağlı kalmak fırtınalı denizde tek kürekle ilerlemeye çalışmaktır demişiz. Gün içerisinde zaman zaman düşündüğümüz, zihnimizde böyle kendimizle konuştuğumuz zamanlar olur. Mesela sabah yedide kalkıp sabah saat dokuzla akşam saat altı arasında başkasının işini inşa ettiğimiz, başkasının işinde çalışarak onların hayalini inşa ettiğimizi hepimiz farkındayız değil mi? Mesela maaşımızı aldıktan üç gün sonra neden borçlarımızı hesaplamaya başlıyoruz? Mesela yılda on dört gün, yirmi gün, yirmi beş gün e, tatil için üç yüz günden fazla çalışıyoruz. Yılda işte birkaç haftalık tatil için yıl boyu çalışıyoruz. Mesela demişiz ki patronun hastalanınca iş devam ediyor. Sen hastalanınca ne oluyor? Neler olduğunu sen benden daha iyi biliyorsun. altmış yaşına gelene kadar emeklilik hayali kurmak hayal değil mi zaten? altmış yaşına kadar çalışıyoruz. Ondan sonra da işte yaşlılık, sağlık problemleri vesaire derken ondan sonra gelen <laughs> işte neyse cümlenin devamını getirmeyeceğim. Kendine güven, kendine ve sevdiklerine gerçekten vakit ayırabiliyor musun demişiz. Mesela spor yapmaya vakit ayırabiliyor musunuz? Hobilerinizle ilgilenmeye vakit ayırabiliyor musunuz? Ya da çocuğunuzun herhangi bir sporuyla, hobisiyle ilgilenebiliyor musunuz? Ee, annenizle, babanızla, kardeşinizle, akrabalarınızla yeterince vakit geçirebiliyor musunuz? Bu soruları kendinize sizler sorun arkadaşlar. E, Türkiye'de biliyorsunuz özellikle asgari ücret şu anda yirmi iki bin lira. Maaşlarımız da çok öyle yüksek seviyelerde değil. E, Aslında modern köleyiz. Şimdi baktığımızda otuz yıl bir çalışma hayatımız oluyor en az. otuz yıl bu çalışma hayatı boyunca da borç ödüyoruz ve otuz yıl ömür tüketiyoruz. E hayat bu mu? Özgürlüğümüz de yok maalesef elimizde. E, bir de ortalama maaşımıza bakıyoruz. Bir de karşımdaki giderlere bakıyoruz. Hele kirada falan oturuyorsanız çok üzgünüm. yirmi yirmi beş bin lira şu anda ortalama bir evin kirası, düzgün oturabileceğiniz bir ev. Bu fiyatlardan başlıyor. E, market zorunlu gidere baktığınızda en az on on beş bin lira. E, kalan sıfır. Yani maaştan bize hiçbir şey kalmıyor ve beklenmedik bir şey olursa da geçmiş olsun. Kredi kartlarına mahkumuz, kredilere mahkumuz, esnek hesaplar vesaire vesaire. Çok güzel bir cümle var burada. Maaş özgürlüğünüzü satın almak ve hayallerinizi unutturmak için size verilmiş bir rüşvettir demişiz. Ve bu bizler için bir zincir aslında. Kollarımızda bir zincir, ayaklarımızda bir pranga. Altımız, altında hemen bir cümle var. Demişiz ki farmasi girişimciliği ile bu kısır döngüden kurtulmamız mümkün. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Farmasi bunu nasıl sağlıyor? Bu zincirleri kırmamızı nasıl sağlıyor? Ve bu farmasi kim? Önce bir farmasiyi tanıyalım mı? Gelin bir farmasiyi konuşalım. Sonrasında da ben fiziki bir e, fabrikasını falan da göstereceğim sizlere. Önce kısaca birkaç cümleyle tanıtayım. Farmasi girişimcilerine lokasyondan bağımsız, gerek ek gelir gerekse tam zamanlı çalışma ile kariyer fırsatları sunan bir şirket. bin dokuz yüz elli yıllarda Doktor Cevdet Tuna tarafından kurulmuş. Merkezi Türkiye'de, İstanbul'da. Ee, çok çeşitli ürün grupları var. iki binin üzerinde ürün portföyüne sahip. Özellikle kadınların sıkça ilgilendiği ama tüm ailemizin e, evin her alanında kullandığı ürünler bunlar. Hem sağlık ürünleri var, wellness ürünleri var. İşte hem mutfağımızda, banyomuzda, kişisel bakımımızda, kadınlar için işte kozmetik grupları vesaire. Çok fazla e, ürün grubu var ve hepsi çok kaliteli. E, şu anda global olarak otuzdan fazla, otuz altı olarak biliyorum. otuz altı ülkede e, çok büyük operasyon merkezleri var ve hepsi öyle küçük ofisler değil. Yani gerçekten büyük e, operasyon merkezlerinden bahsediyorum. E, ve bu şekilde yüz yirmi beşten fazla ülkeye ihracat yapan yerli ve milli bir Türk markası e, Farmasi. Belki de duydunuz, farmasiyi biliyorsunuz. Belki ürününü aldınız, kullandınız, evinizde de belki vardır şu anda. E, ancak farmasinin size bir e, gelir kapısı oluşturabileceğini, sizin hayatınızı değiştirebileceği noktasında belki bugüne kadar kimse size gerekli bir açıklama, net bir açıklama yapmadı. Bugün onu konuşacağız. Ve aynı zamanda farmasi girişimcilere çok küçük maliyetlerle, yani bir, bir sepetinize bir iki ürün atarak bu girişimciliğe başlayabiliyorsunuz. Farmasi sadece bir kozmetik markası değil, bir yaşam tarzı. Şimdi farmasiyi e, C E O'su Emre Tuna'dan gelin beraber bir izleyelim. Birkaç dakikalık bir video. Farmasi'nin operasyon merkezini, Türkiye'deki operasyon merkezini anlatan, üretim bandını gösteren, e, nasıl bir firma olduğunu anlatan kısa bir video.
Herkese merhaba. Farmasity'ye hoş geldiniz. Burası bin dokuz yüz elli yıllarda bir aile şirketi olarak kurulmuş, günümüzde ise dünyanın en büyük doğrudan satış, e-ticaret, kozmetik ve üretim şirketlerinden bir tanesidir. Biz Farmasi ailesi olarak sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde otuzdan fazla ülkede operasyon göstermekteyiz. Bu ülkelerin birçoğunda ofislerimiz, operasyon merkezlerimiz ve depolarımız bulunmaktadır. Yani özetle neredeyse her kıtada bir fiziksel altyapımız bulunmaktadır. Şu an bulunduğumuz genel merkezimiz Farmacity, şehrin otuz dakika dışında doğal ve ekolojik bir alanda konumlandırılmıştır. Burası bir fabrikadan çok daha fazlası. Bu sebepten ötürü biz buraya farmasi fabrikası değil, Farmacity diyoruz. Yani farmasi şehri. Bu tesiste lamine tüp ve plastik ambalaj üretimi, katı sabun, makyaj, cilt bakımı, parfüm, ev kozmetiği ve gıda takviyesi tesislerimiz bulunuyor. Ayrıca depolama ve sevkiyat operasyon tesislerimiz de yine burada. Burayı ayrıcalıklı kılan en önemli nokta ise sürdürülebilirlik kapasitesi. Burada güneş panellerimizle kendi elektriğimizi üretiyor, kendi suyumuzu doğadan kendimiz temin ediyoruz. Kendi besinlerimizi de kendi seralarımızda yetiştiriyoruz. Atıklarımız için ise çok kapsamlı bir arıtma tesisine sahibiz. Gelin önce sosyal imkanlarımızı bir görelim. Tesisimizde doksan altı adet rezidans dairesi ve dört adet villamız bulunmaktadır. Bu konaklama alanlarını hem müşterilerimiz hem de çalışma arkadaşlarımız ücretsiz olarak kullanabiliyor. Restoran kalitesindeki mutfağımız, açık yüzme havuzumuz, toplantı odalarımız ve spor salonlarımız da yine misafirlerimizin ve çalışma arkadaşlarımızın hizmetinde. Sayısız toplantı odamız, seminer ve konferans salonlarımız, showroom'umuz ve sosyal etkinlikler için hazırlanmış terasımız ise iş hayatımızı efektif hale getiriyor. Tesisimizin en büyük özelliği dikey olarak entegre bir tesis olması. Burası aynı zamanda sürekli yenilenen ve büyüyen canlı bir ortam. Ürünlerimizin neredeyse tamamını kendi imkanlarımızla A'dan Z'ye burada üretiyoruz. Öncelikle araştırma geliştirme departmanlarımızda ürünlerimizi formülize ediyoruz. Üretim aşamasından sonra ambalajlarını da kendi bünyemizde imal ediyoruz. Kusursuz bir sürecin ardından tüm ürünlerimiz müşterilerimizle buluşmaya hazır.
Evet sevgili arkadaşlar, biz farmasiyi bu yönüyle de e, görmüş olduk. Çok daha fazla detay var ama ben videonun bir kısmını sizlerle paylaşmak istedim. Peki neden farmasi girişimciliği? Ben neden farmasiye evet dedim, onu da sizlerle paylaşacağım. Bir girişimciliğe başlarken bazı konulara dikkat etmemiz gerek. Özellikle e, o pazarda bir talep var mı? O talebe bir bakacağız. Sonrasında ürün, ürün grubu nasıl? Gerçekten insanlara hitap ediyor mu? Her eve giriyor mu? Herkesin ihtiyacı mı? Bir ihtiyacı mı karşılıyor yoksa gereksiz bir ürün mü? Ve bir sistemi var mı? Bu sistem insanlara neler kazandırıyor? Gelin onu bir inceleyelim beraber.
Talebe baktığımızda özellikle bu gruptaki ürünlerde küresel e, pazarda çok ciddi bir yükseliş var. Ve baktığımızda iki bin yirmi dört itibariyle küresel kozmetik pazarı beş yüz yetmiş milyar doların üzerine çıkmış. Türkiye'de kişisel bakım ürünlerine olan ilgi de her yıl yüzde sekiz ila on arasında artış gösteriyor. Ee, son yıllarda biliyorsunuz doğal, vegan ve hayvanlar üzerinde test edilmeyen ürünlere ciddi bir yönelim var. Burada kadın girişimciliği ve farmasi modeli ciddi bir trend haline geldi. Özellikle esnek saatler, evden çalışma ve sosyal çevreyle kazanç elde et, etme imkanı sağlıyor. Düşük başlangıç maliyetiyle girişler yapılabiliyor. Yani herkesin giriş yapabileceği çok küçük bir, bir kozmetik ürünü, bir kişisel bakım ürünü, bir mutfak ürünü alarak da bu sisteme başlayabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda farmasinin sunduğu eğitim ve destek altyapısıyla yeni girişimciler için büyük bir avantaj var. Ee, ve dijitalleşme, e-ticaret talebini de artık hepimiz biliyoruz. Çok ciddi şekilde e-ticaret pazarı büyüyor. Bu noktada da online satış kanalları ve sosyal medya ürünlerin görünürlüğünü artırıyor. Influencer ve mikro girişimcilerin paylaştığı deneyimler satın alma kararını da etkiliyor. Ve baktığımızda bu pazarda e, farmasiye dört milyondan fazla girişimci, iki milyonu Türkiye'de, iki milyonu yurt dışında olmak üzere dört milyondan fazla girişimci e, farmaside pozisyon almış ve buradan kimi ürün tedarik ediyor, kimisi de e, burada iş yaparak ek gelir veya gelir fırsatı sağlayabiliyor. Demek ki büyük bir talep var buraya. Ürün gruplarını az önce konuşmuştuk ama neden bu ürünler tercih ediliyor ona bakalım. Doğal ve temiz içerikleri var. Fiyat performans dengesi çok iyi. Ee, Türk malı ve yerli üretim zaten e, milli ekonomiye ciddi bir katkı sağlıyor. Geniş bir ürün yelpazesi var. Tavsiye ve memnuniyet bazlı bir satış e, ortamı sağlıyor ve sosyal medyada güçlü bir varlığı var. E, iki binden fazla ürün formülasyonu var. Sürekli ürün altyapısını, ürün gamını genişletiyor. Ee, ve yediden yetmiş yediye herkesin, her evin ihtiyacı olacak ürünler var. Bakın ekranda görüyorsunuz. Devam ediyorum. Evet, sistem demiştik. Farmasi girişimciliği yalnızca bireysel satış değil, aynı zamanda güçlü bir iş kurma ve büyütme sistemidir demiştik. Türkiye'de iki milyon üzerinde aktif girişimcisi var. iki bin yirmi üç yılında toplam beş milyar T L'nin üzerinde ciro elde etmiş. Farmasi girişimcilerinin yüzde altmış beşi ek gelir, yüzde otuz beşi ise ana gelir kaynağı haline getirmiş bu işi. Ve son üç yılda bin beş yüzün üzerinde kişi farmaside kariyer planında lider pozisyonlarına yükselmiş ve çok ciddi gelirler elde ediyorlar.
Yurt dışı pazarlarında yüzde kırk büyüme, Avrupa ve Amerika'da hızla büyüyen bir Türk markası olmaya devam ediyor. Borcu olmayan bir şirket, az önce demiştik ki otuz altı ülkede faaliyeti var ve her yılda yeni ülkelere açılmaya devam ediyor. Planını bu şekilde yapmış. Amerika'da önemli yatırımlar var. Türkiye'de yine çok ciddi yatırımlar yapmaya devam ediyor. Ee, sivil toplum kuruluşlarıyla çalışıyor. UNICEF, TEMA gibi sosyal sorumluluk projeleri için de bağışlar yapıyorlar. Peki bundan sonra girişimcilere neler kazandıracak? Kendi online mağazanı açıp yedi yirmi dört satış yapma imkanı elde edebiliyorsun. Avrupa, Amerika ve Asya pazarlarında yeni ülkeler açılıyor. Bu da bizlere global girişimcilik fırsatı tanıyacak aslında. Bu pazarlara da giriş yapabiliyoruz. Ee, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı döneminde sağlıklı yaşam ve takviye ürünlerinde dev yatırımlar zaten yapıldı, çoktan yapıldı ve giderek de artırmaya devam ediyor. Ee, yeni başlayan girişimciler için ilk altı ayda daha hızlı prim kazanma ve özel teşvik programları var. Ve ekip kuran liderlere yıllık ek liderlik bonusları ve yatırım destekleri de sunulacak demişiz. Peki farmaside kazançlar nasıl elde ediliyor? Öncelikle bir perakende kazancı elde edebilirsiniz. Biliyorsunuz farmasinin katalogları var. Bu kataloglardan sipariş verip çevrenizdeki insanlara katalog yoluyla satış yapabilirsiniz. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Affiliate kazancı var. Affiliate kazancı da şu. Ben katalogla değil de online bir mağazam olsa, insanları online mağazama yönlendirsem, onlar oradan sipariş verseler, ben de oradan para kazansam diye düşünseniz, e, farmasi size bu fırsatı sağlıyor. İnsanlar sizin verdiğiniz linkle, sizin kodunuzla, e, giriyorlar, farmasiden sipariş veriyorlar. Siparişi farmasi alıyor, kargosunu yapıyor, ödemesini alıyor ve sizin payınıza düşen kısmı da sizin hesabınıza yatırıyor. Dolayısıyla siz hiçbir operasyona karışmadan sadece ürünün satışına vesile olarak gelir elde edebiliyorsunuz. Ee, ekip kurabiliyorsunuz burada. Gerek iş ortakları, gerekse satış ağı da oluşturabilirsiniz. E, etrafınızdaki insanlara tanıtım yapabilirsiniz. Bu işi benim videomu paylaşarak insanlara da tanıtabilirsiniz. Ve burada bir ekip oluşturabiliyorsunuz. Ve kurduğunuz ekipte dönen cirolardan da gerek kendi ihtiyaçlarını alacaklar, gerek satış yapacaklar. Bir ciro oluşacak orada. Bir potansiyel ciro ve bu cirodan da ekip kazancınızda yüzde yedi ile yüzde yirmi beş arasında gelir elde edebileceksiniz. Tabii bu ekip arkadaşlarınız arasından liderlik potansiyeli yüksek olan ve işi büyütmek isteyen insanlar çıkacaktır. Onlar bu şekilde işini büyüttükçe şirket size bu liderleri siz yetiştirdiğiniz için size liderlik kazançları da sağlayacak. Ve bunun yanı sıra bir de ünvan kazançları var. Sizin cirolarınız, ekiplerinizle beraber cirolarınız arttıkça ünvanınız artıyor. Ünvanlarınız arttıkça geliriniz çoğalıyor.
Şimdi bu gelirlerin yanı sıra bu ünvanları aldığınızda size tek seferlik ödemeler yapılıyor. Mesela müdür direktör olduğunuzda on beş bin lira bonus alıyorsunuz. Bir üst kariyere çıktığınızda, yani ekibinizle beraber cironuz arttığında altın kariyerine yükseliyorsunuz. otuz beş bin lira daha bonus alıyorsunuz. Toplamda elli bin liralık bir geliriniz oluyor. Sadece ünvan geliri bu. Rozet alıyorsunuz. Bu rozete karşılık bir gelir. Hediye aslında, bonus bunlar. Platin olduğunuzda yetmiş beş bin lira daha, zümrüt olduğunuzda yüz bin lira daha, elmas olduğunuzda yüz elli bin lira daha. Toplamda toplam bonus üç yüz yetmiş beş bin liraya çıkıyor. Bu yolculuk burada bitiyor mu? Hayır. As başkan unvanına geldiğinizde iki yüz elli bin lira, başkan olduğunuzda beş yüz bin, sultan olduğunuzda bir milyon iki yüz elli bin ve kıdemli sultan olduğunuzda iki milyon T L bonus kazanıyorsunuz ve toplamda dört milyon üzerinde bir geliriniz oluyor. Bu dört milyonla neler yapılabilir? Onun tasarrufu da size kalsın. İster iyi bir yurt dışı seyahati yaparsınız, epey bir ülkeyi dolaşırsınız. İsterseniz iyi bir araç satın alırsınız, bir ev satın alabilirsiniz. Onun tasarrufu da sizde olsun. Şimdi bu yolculukta neler yapıyoruz? Özellikle ben sizlere bu konuda çok ciddi bir destek sağlamayı e, hedefliyorum, planladım. Altyapısı her şeyi hazır. Birebir mentörlük programına alıyorum sizleri. Farmasi'nin sunduğu yapının yanında ek olarak birebir mentörlük programına sizleri tabi tutuyoruz arkadaşlar. Burada Farmasi Akademi'yi, Girişimci Akademisi'ni kurdum diye söylemiştim sizlere. Burada A'dan Z'ye girişimci eğitiminin e, hepsini bulabileceksiniz. Bir tuşla kullanıcı adı ve şifrenizi girerek bu platforma da ulaşabileceksiniz. Ve kısa sürede hızlı kazanç elde etmek için içeride özel stratejiler, otomasyonlar ve ekip desteğini görebileceksiniz burada. Burada da yapay zekadan çok ciddi şekilde faydalandık. Sizlere çok basit, sade ve işinizi çok kolaylıkla yapacağınız stratejileri içeride anlattım. Bugün başladığınızda farmasinin güçlü vizyonu ve girişimcilerine kazandırma politikasıyla hemen e, milyoner girişimci takımının bir parçası olup sen de hemen milyonerliğe ilk adımını atabilirsin. Peki milyonerlik milyonerlik diyoruz ama e, farmaside milyoner olmuş insanlar var. Farmaside hayatı değişen örnekler var mı? Sosyal kanıtlar var mı diye merak ediyorsunuzdur. Hiç uzatmayacağım. iki bin yirmi iki yılında Çırağan Sarayı'nda farmaside bir milyon üzerinde gelir elde etmiş insanları sahneye almışlar ve onun videosunu çekmişler. O geceden, o özel geceden ben kısa bir video paylaşmak istiyorum sizlere. Sonrasında da kapatacağız. Ee, sizi bekletmeden videoya geçelim.
Are we ready for the Farmasi Millionaires Club awarding ceremony? Ladies and gentlemen, let's start.
Farmasi Global Millionaires Club is a club that every, any Farmasi beauty influencer that reaches to an income of one million American dollars since their first day joining to Farmasi. So let's start with this couple, Marco and Michelle Pagnant. Angela Darty.
I am not even in the top ten. Yes. And I am a millionaire.
Selin Ali Genç çiftini davet ediyorum. Fazıl Tokmak. Nuriye Doğanlar. Gülcan Abdullah Çavdar. Carlos and Christina Hernandez.
Evet, şimdi kazanma sırası sende. Bir şey fark ettiniz mi? O sahneye bebekli bir aile de çıktı, genç de çıktı, orta yaşlı da çıktı. E, kimi eşiyle beraber çıktı, kimi tek başına çıktı. Arkadaşlar biz de orada olmalıyız. Ben bu videoyu izleyen ve benim takımımda yer alacak herkesle bu yolculukta o sahneye çıkmak istiyorum. O sahnede sizlerle birlikte olmak istiyorum. Peki ne yapacağız? Farmasi ile hayallerimize birlikte ulaşacağız. Kimimiz buradan elde ettiğimiz kazançla iyi bir araç, iyi bir ev, harika bir ev, iyi bir eğitim, iyi bir seyahat ve tatil, e, belki başkalarına yardım etmek, belki işte aklımızdan geçen onlarca e, hayalimiz, hedefimiz vardır. Ona ulaşmak için Farmasi bizim için çok güzel bir araç. Bu aracı kullanacağız ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Ne yapacağız hayallerimize ulaşmak için? Hemen bu sunuma katılmanızı sağlayan arkadaşınızdan kendi online ofisinizi açmak ve ürünlerinizi indirimli alarak başlamak için link yollamasını isteyin ve Milyoner Girişimciler takımında siz de yerinizi alın. Başarıda birlikte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.